İşte bazılarının söylemeye çalıştığı işte Hamas'ın bölünmeye de işte ayrı aksiyonların veya aksların olduğunu iddia edilmesi. Halit Mişal'in bunu dün Hamas'ın uluslararası ilişkilerden sorumlu daire başkanı Doktor Musa Abu Marzuk, bu arada kendisi de Hamas'ın ilk siyasi bürosu başkanıydı. Açıklamasında dedi ki Sayın Halit Mişal'le bu görev sunulmaya çalışıldı. Kendisi baştan beri hayır ben bunu üstlenmek istemiyorum. Kendisi Yahya Sinvar Bey'in üstlenmesinin daha uygun olduğunu görmüştür. Bu da aslında bu fitneye, bu Hamas'ın içine tartışma yaratmaya çalışanlara çok güzel bir cevap.
Yani aslında Halit Bey'e teklif daha önce götürmüş.
Yani
Yahya Sinvar seçilmemişten daha önce bir teklif götürmüş. Hı hı.
bu konu için toplanan heyetlerin görüşme sırasında bazıları Sayın Halit Mişal önermiş, bazı üyelerin. Daha karar verilmeye de götürülme değil.
Evet.
Bu usul böyle olmuyor. Karar şöyle: bir isimler sunuluyor, tartışılıyor ve karar veriliyor. O anda bazıları Sayın Halit Mişal olmasını teklif etmiş. Orada Sayın Halit Mişal daha tartışmaya girmeden hayır demiş. Bunun şu anda bu şartlarda, bu ortamda ancak ve ancak Sayın Yahya Sinvar olmalıdır. İsrail İşgal Devleti'ne cevap böyle birdir mantığıyla ve Yahya Sinvar oy birliğiyle, yani Sayın Halit Mişal ve Sayın Halit Mişal'e yakınlığıyla bilinen, diyorlar ya şu işte Hamas'ın İran ekolu veya başkasının ekolu diyorlar ya, o ekol yoktur.
Evet.
Tamamen tek bir oyla hepsi Yahya Sinvar demiş. Niye Yahya Sinvar seçmiş olabilirler? Birincisi şu anda biz büyük bir savaş, belki Filistin tarihin en önemli savaşındayız. Ve bu savaş Gazze'de yürütülüyor ve bu savaşın yönetimi meydandaki lider daha çok karar verme yetkisi olabilir. İkincisi, Sayın İsmail Heniye'nin şehit olmadan önce birçok konuda sorulduğunda diyor ki biz siyasi bir ekip olarak görüşlerimizi ve önerilerimizi Gazze'deki komutan kardeşlerimize, Gazze'deki liderlik komitesine ulaştırıyoruz. Onlar en uygunu buluyorlar. Niye? Çünkü biz meydanda değil, onlar meydandadır diye. Burada şudur. Yani şu anda Hamas süreç ve gündem savaşken siyasi bir lider değil, gerçekten askeri kökenli ve İsrail İşgal Devleti çok korktuğu ve istemediği bir isim seçmişler.